Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Koçlar ve yükselen koçlar, bütünün hayrına olmasına niyet ederek kartlarımızı seçelim ve başlayalım. Biraz canınız sıkkın gibi böyle. Önceden gelen bir can sıkılmışlığı var sanki. Evet sevgili dostlarım. Şimdi öncelikli olarak e, üzerinizdeki sorumluluklardan sıkılmış durumdasınız. Yani çok fazla sorumluluğunuz olduğunu düşünüyorsunuz. Bu kadar sorumluluk içerisinde olmak istemiyorsunuz. E, kendi alanınızı yaratmak istiyorsunuz. Yani böyle elini kolunu sallayan sizin özel alanınıza sanki müdahale ediyormuş gibi bir durum var. Ve siz e, bu hafta kendi sınırlarınızı çizmek için çaba sarf edeceksiniz aslında. Kendi sınırlarımı nasıl çizebilirim? Neler yapabilirim? Benim e, alanıma müdahale etmemeliler. Yani hani orada durması gerektiğini ben o insanlara nasıl anlatabilirim diye kafa yorduğunuz bir e, hafta olabilir sizler için. Böyle bir şeyin e, pişmanlığını duyuyor olabilirsiniz. Böyle elinizden kaçırdığınız bir şeyin ya da zamanında keşkeniz var yani. Oturup keşkenizi düşünüyorsunuz galiba. Böyle keşke e, yapmasaydım, keşke evet deseydim, keşke o gün orada hayır deseydim mesela gibi dediğiniz e, bir durum var sevgili dostlarım. Ama bu e, yaşadığınız şeyi yavaş yavaş e, hani atlatmaya başlamışsınız diyebilirim. Böyle hani zaman geçtikçe rahatlayacağınızı, zaman geçtikçe artık normale geleceğinizi ve hani o pişmanlıktan, o keşkeden kurtulacağınızı söyleyebilirim. Çünkü daha iyi fırsatlarla karşılaştığınızda o keşkeleriniz ortadan kalkmış oluyor zaten. Ama bir de kalp kırıklığınız var sevgili dostlarım. Yani kalbinizin incindiğini, e, böyle kendinizi kötü hissettiğinizi söyleyebilirim. Böyle kalp acısı çekiyorsunuz. Böyle kalbiniz acıyor ve bunu fark etmediği için insanlar aslında daha da üzgünsünüz. Hani kendi kendinize bir şeyler yaşıyorsunuz gibi. Kimsenin de üzmemek için, kimseyi kırmamak adına, hani insanları e, sen bana böyle yapmıştın deyip hani üzmemek adına da böyle kendi e, içinize atmışsınız ve o içinize attıklarınızla aslında bir kalp kırıklığı yaşıyorsunuz.
E, etrafınızda manipülatif, güvenilmez, böyle iki yüzlü insanlar olabilir. Bu insanlara çok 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 dikkat etmeniz lazım sevgili dostlarım. Ve e, kendi sınırlarınızı çizip oraya da kimsenin girmemesini sağlamanız lazım. Burası benim alanım. Buradan hiçbiriniz giremezsiniz. Ben bunu istiyorum çünkü bu hayat benim hayatım diyeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Ama bu insanlar o kadar fazla ki bakın, e, siz bunu yapmaya çalıştıkça iki taraftan da sizleri arasına almışlar. Her türlü sahtekarlık, yani böyle ihanet, böyle aldatılmaya dikkat etmeniz lazım yani. Hani böyle etrafınızı kuşatmış gibiler ve bu insanlara özellikle dikkat etmeniz gerektiğinin altını çizerek sizlere söylüyorum sevgili dostlarım. Haftalık burç yorumuna da gelelim bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş. Gökyüzü mesajı nedir? Aydınlatacak yol nedir? Aydınlatacak mesaj nedir? Anahtar çıktı sevgili dostlarım. Çözüm arayışı. Kapıyı açacak olan anahtara sahip olmak, bir mevzuyu çözüme ulaştırmak. Aklınızda olan, kendinizi kötü hissettiğiniz bir durumla ilgili kafanız netleşiyor ve o aradığınız sorunun cevabını buluyorsunuz bu hafta. Çok kısa bir zaman kalmış yani. Hani üzerine dert ettiğiniz, düşündüğünüz, kafanızı yorduğunuz her neyse bu hafta bununla ilgili bir çözüm, e, çözüme ulaşacağınızı söyleyebiliriz diyor gökyüzü size. Evet sevgili dostlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.